Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde CapCut ile metin takibi nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Videomuzu içeriye aktardıktan sonra gelin bir de metin ekleyelim. Metin sekmesine geliyoruz. Ardından metin şablonlarına gelelim. Buradan beğendiğiniz bir metni videonun üzerine ekleyelim. Metni seçelim ve metinle ilgili gerekli düzenlemeleri yapalım. Görüldüğü üzere yazıyı benim arabam şeklinde değiştirdim. Bunu bir miktar küçültelim. Sonra bu metnimizi kırmızı aracın üzerine doğru taşıyalım. Biraz daha küçültebiliriz. Şimdi buradaki metnin kırmızı aracı takip etmesini istiyorsunuz. Bunu yapabilmek oldukça kolay. Sağ tarafta izleme araçlarına gelelim. Buradan hareket izlemeyi seçelim. Buradaki izleme karesini kırmızı aracın üzerine getirelim. İsterseniz bu kareyi ölçeklendirebilirsiniz. Şimdi oynatma kafasını hareket ettirelim. Nereye kadar takip ettireceğimizi belirleyelim. Örneğin şuraya kadar takip ettirebiliriz. Hatta videomuzun bundan sonraki kısmını da kırpabiliriz. Bu kırpmayı kolayca yapabilmek için sağ kısmı silin butonuna tıklamamız yeterli olacaktır. Metnimizi seçelim. Videonun sonuna kadar uzatalım. Şimdi izleme araçlarını inceleyelim. Öncelikle yön vardır. Yönde her ikisi de diyor. Yani tarama işlemini hem ileriye hem de geriye doğru yapacak. Ayrıca ölçek izleme nesnesini takip et, mesafe izleme nesnesini takip et seçenekleri de bulunuyor. Şu anda bu varsayılan değerleri koruyarak takip işlemini bir başlatalım. Bunun için başla butonuna tıklıyoruz. Evet, şu an işlem başlatıldı dikkat ederseniz. Önce ileriye doğru tarıyor. Sonrasında bir miktar geriye doğru tarıyor. Şimdi videomuzu bir oynatalım. Sonucumuza bakalım. Evet, görüldüğü üzere takip hiç de fena olmamış. Bir de isterseniz tam ekranda oynatalım. Evet, benim arabam yazısı oluşuyor ve sonra benim arabam yazısı buradaki kırmızı aracı takip ediyor. İsterseniz metni en başından bir miktar kırpalım. Sonra videomuzu tekrardan bir başa alıp oynatalım. Yazı sonradan ortaya çıkacaktır ve aracı takip edecektir. Eğer takip işlemi istediğiniz gibi olmazsa buradaki seçenekleri değiştirerek tekrardan takip işlemi yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir CapCut dersinin daha sonuna geldik. Sonraki CapCut derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.